Askerler dikkat! Kurmay Yüzbaşı Profesör Doktor Baldi geliyor. Koş kalk! Kime diyorum kalkın ulan!
Hı, komutanım kalktık.
Komutanım özür dilerim.
Saat kaç oldu koğuş? Niye kalkmıyorsunuz? Asıl bu hadsiz niye kalkmıyor? Asker Ali Cabbar kalksana ulan kalk!
Hı, aa, ne oluyor be? Hı, komutanım.
Komutanım ya komutanım, niye uyanmıyorsun oğlum? Sen uyursan ölürsün, anladın mı? Sen de öyle. O yüzden uyumayın, kalkın. Sizler benim özel timimsiniz. Dışarıda bekliyorum, çabuk gelin.
Emredersin komutanım. Ulan ne ara askere geldik biz ya.
Hadi arkadaşlar siz de çıkalım hadi.
Of of, yine eğitim var yine.
Sakal tıraşı olmadan sakın gelmeyin, sakın.
Arkadaşlar yürüyün o zaman, hadi gidelim tıraş olalım. Oğlum benim zaten sakalım yok. Neyin tıraşını olacağım? Ya bizde çok var sanki, ne yapalım, oluyoruz işte.
Evet, yapacak bir şey yok, kural bu.
Ulan işimiz gücümüz yok, sabah sabah tıraş oluyoruz ya. Hadi hadi söylenmeyin arkadaşlar, Baldi bizi bekliyor. Hızlıca keselim şu sakalları şöyle.
Öf, hiç sevmiyorum tıraş olmayı ya.
Arkadaşlar ben hazırım, benim bitti. Oğlum daha geleli 10 saniye olmadı, nasıl bitiyor? Ulan zaten saçım yok, sakalım yok, neyi keseyim, burnumu mu keseyim, neyi keseyim? Hadi arkadaşlar, Baldi komutan bizi bekliyor sabah sabah, azar işitmeyelim ondan.
Tamam arkadaşlar, benim işim bitti. Elimi yüzümü yıkayıp çıkıyorum.
Oğlum ya benim karnım çok aç, kahvaltı ne zaman yapacağız acaba ya?
Saat kaç oldu? Nerede kaldı bu özel tim? Nerede kaldı?
Acaba bugünkü eğitimi ne yapacağız ya? İnşallah zor bir eğitim değildir. Zaten yorgunum.
Saçmalama oğlum, tabii ki de zor olacak, biz özel timiz.
Nerede kaldı bu özel tim? Nerede kaldı?
Komutanım kusura bakmayın, biraz geç geldik. Sakallarımı keserken yanlışlıkla burnumu da kesmişim de.
Bebek Tepegöz, senin burnun mu var?
Yok komutanım ama sakalım da yok, niye sergi kesiyorum ama.
Tamam, sessiz ol asker, sessiz ol.
Emredersiniz komutanım.
O zaman asker rahat, hazır ol, rahat, hazır ol, rahat ol asker, hazır ol asker. Çok eğlenceli bu iş ya. Rahat olabilirsin asker.
Baldi ne yapıyorsun lan, iyi misin?
Öst ulan, ne diyorsun sen hadsiz?
Komutanım özür dilerim, rahat olabilirsiniz deyince ben de öyle dedim.
Bebek Tepegöz, bir daha sesini duymayacağım. Şimdi rahat, sonra hazır ol. Neyse bu kadar yeter, şimdi eğitim zamanı. Bebek Tepegöz koş bakalım şu parkuru tamamla çabuk.
Emredersiniz komutanım, benim işim zaten bu.
Bebek Tepegöz 20 saniyen var, başladı.
Anacığım 20 saniyem var, kazanmam lazım. Hoppa işte bu kadar. Anam.
Kalk ayağa kalk.
Hadi bebek Tepegöz yapabilirsin.
Sen nasıl özel timsin nasıl?
Komutanım yapmaya çalışıyorum işte, yapmaya çalışıyorum. Şimdi buradan başlayalım, hoppa.
Asker çık sudan çık, yüzme yeri değil orası, çık.
Merak etmeyin komutanım, başaracağım, merak etmeyin. Özel tim bebek Tepegöz geliyor, çekilin çekilin.
Ben bu çocuğu niye özel tim aldım, niye?
Geldim ben sana, şimdi ne yapacağım? Bunu ateş mi edeceğim, hoppa.
Ah kolum ne ağır bir silahmış bu ya.
Of bebek tepe göz of. Neyse sıradakine geçelim.
Komutanım sıra bende, ben gidiyorum.
Hadi Hasan sana güveniyorum. Başla bakalım. Barfix çekeceksin. Çabuk çabuk hızlı ol. 1, 2, 3, 4 yürü yürü hızlı.
Of be, çok zormuş, çok zormuş.
Hadi Hasan Allah'ı bırak zıpla, aferin sana. Eğil şimdi eğil, sürünerek geçeceğim buradan. Yürü yürü.
Oh be, başardım başardım. Şimdi ateş edeceğim burada şöyle hoppa. Tam ortadan işte bu kadar.
Güzel, hızlı olun hızlı. Eğitimde merhamet vatana ihanettir. Hızlı olun.
İşte bu kadar, başardım.
Gel hadi Kamil gel gel.
Ha, şimdi sıra bende. Başarabilecek miyim acaba ya?
Ali Cabbar başla bakalım.
Ha, başlıyorum komutanım başlıyorum. Önce barfix'e başlayacağız. Uf, boyum kısa, yetişebilecek miyim acaba? Şöyle zıplayalım. 1, 2, 3, 4. İşte bu kadar. Hop buradan da zıplayacağız şimdi. Hoppa işte bu kadar be.
Aferin Cabbar Ali, sürün orada sürün.
Hop şöyle ateş edelim. İşte tam ortadan be.
Bravo size özel tim. Bravo. Biz kötü mafyanın adamlarıyız. Bu şehri yakıp yıkacağız. Tarayın lan her yeri. Bize karşı çıkan olursa ölür. Ne oluyor lan, ne bu silah sesleri? Ne oluyor lan, ne oluyor orada?
Bize karşı çıkan herkesi öldürün, herkesi.
Ah! Abu başım.
Yürüyün çocuklar, bu şehrin kontrolü artık bizde.
Baldi komutanım, Baldi komutanım. Baldi komutanım çok acil bir şey oldu. Ne oldu asker, söyle. Baldi komutanım şehre kötü mafya ve adamları saldırıyor. Acil özel tim istediler. Nasıl olur özel tim, silahları kuşanın. Savaşa gidiyoruz haydi.
Ha, emredersiniz komutanım, gidiyoruz hemen.
Hadi asker hızlı ol hızlı.
Abo savaşa gidiyoruz, ben korkuyorum kanka.
Süleyman Çavuş aracı hazırla. Özel tim çıkış yapacak.
Hadi arkadaşlar alın alın silahları alın, çelik yelekleri alın, hadi hadi.
Ben iki tane de el bombası aldım yanıma.
Arkadaşlar fazla sis bombası olan var mı? Bende kalmamış.
Boş verin şimdi sis bombasını, koşun koşun hadi.
Hadi koşun özel tim koşun. Aldınız mı silahlarınızı? Çelik yelek aldınız mı? Herkes hazırsa araç bin çabuk.
Kanka ilk defa operasyona gidiyoruz, ben çok heyecanlıyım.
Komutanım ben biraz arkada dursam olur mu? Biraz korkuyorum da. Korkmayın arkadaşlar, başarabiliriz, korkmayın.
Asker sessizlik, siz özel timsiniz. Sen de sür oğlum sür. Ya komutanım sürüyorum işte, bu askeri araba biraz yavaş gidiyor, ne yapayım?
O kötü mafya ve adamlarını bitireceğiz bugün.
Fakir gelin benimle gelin, her yerden ateş sesleri çıktı, ne bu böyle?
Ha? Kerem komiser şu korumalara bak, bunlar da kim, ne oluyor burada?
Hop hop beyler, ne oluyor burada, siz kimsiniz?
Biz kim miyiz? Ben kötü mafya. Bunlar da adamlarım. Yakalayın. Hepsini yakalayın çocuklar. Bağlayın ağaca.
Ha? Kerem komiser geliyorlar, bir şey yap.
Hı? Ne yapayım oğlum, çok kalabalıklar çok. Bırakın lan beni, bırakın.
Hilmi, Rıdvan onları o ağaca bağlayın güzelce. Ben arada bir geleceğim, tokatlayacağım onları. Emredersin kötü mafya, bağlıyoruz efendim, işte bağladık.
Hı? Kımıldayamıyorum, bırak lan beni, bırakın beni. Siz kimsiniz, ne istiyorsunuz bizden?
Ulan Kerem komiser kendi ayağımıza geldik ya bir de.
Kaç defa söyleyeceğim, ben kötü mafya ve Allah emri peygamberin kavli bu şehri sizden istiyorum.
Vermiyoruz size, şehir falan yok.
Sen vermiyorsun zaten, onu biliyorum, ben kendim alıyorum, görmüyor musun? Şş lan fazla konuşma, kötü mafyaya saygısızlık etme, seni tokat manyağı yaparım bak.
Kerem komiser sus sus, dayak yiyeceğiz senin yüzünden.
Hayır ya hayır, bu kadar kolay mı? Şehri ele geçirecek bunlar.
Arkadaşlar çabuk herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Asker çocuklar da bizi kurtarsın.
Evet arkadaşlar evet, videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olursanız özel tim asker çocuklar bizi kurtarabilir.
Vallahi kusura bakmayın la, sizi kimse kurtaramayacak. Özel tim hazır mısınız?
Hazırız komutanım, ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi iki kişi sağdan, iki kişi soldan gidecek. Ve bu kötü mafyaların icabına bakacağız.
Komutanım peki siz ne yapacaksınız? Yardım edeceğiz mi bize?
Şey edeceğim tabii, ben size telsizden ne yapacağınızı söyleyeceğim ya. O yüzden benim burada durmam lazım.
Komutanım siz de gelseydiniz bizle.
Hadsiz, ben sizin komutanınızım. Ben bu takımın beyniyim. Ben sadece size telsizden ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Neyse neyse hadi hazırlanın, gidiyoruz. Zengin fakir Kerem'i esir almışlar, onları kurtaracağız. Siz ikiniz buradan, siz ikiniz de şuradan.
Emredersiniz komutanım, gidiyoruz. Gel bebek Tepegöz, gel gel.
Hasan beni bekle, beni bekle.
Hadi özel timim benim, güveniyorum size, başarabilirsiniz. Ben de ne yapsam ya, şurada durayım o zaman, burası güvenli. Kerem ne oldu lan, kim kurtaracak sizi?
Bana bak, bizi çöz yoksa kötü olur.
Çözeyim mi? Allah Allah.
Hadi özel tim nerede kaldınız hadi.
Bebek Tepegöz koş koş. Geliyorum kanka işte geliyorum Ali. Kanka beni korursun değil mi? Ben korkuyorum da biraz. Gel gel koruyacağım tabii oğlum, sen de beni koru ama tamam mı? Tamam kanka koruyorum koruyorum, karşıya koş sen hadi. Eyvah oğlum bunlar kaç kişiler? Bebek Tepegöz ben yerimdeyim.
Arkadaşlar herkes yerini aldı mı?
Ben yerimdeyim, hazırım.
Ali ile biz de hazırız komutanım, giriyor muyuz?
Durun durun, ben daha hazır değilim, şuraya bir yere saklanacağım. Sonra siz de operasyonu başlatın.
Hayır galiba burada öleceğiz. Öyle deme zengin, öyle deme, kurtulacağız buradan.
Hadi arkadaşlar, destekleriniz bizim için çok önemli. Hadi arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
He? Kötü mafyayı koruyun, baskın var baskın var. He? Ne baskını lan, koruyun beni koruyun beni, neredeler?
Dedeciğim geldim, kurtaracağım seni. Gelin lan buraya gelin.
Oh, kafam.
Ali koş kanka, koruyorum seni koş.
Hasan çıkıyorum ben, koru beni.
Ha, sağ tarafa dikkat et.
Tamam tamam burası temiz.
Eyvah ne yapacağım lan ben, özel tim bunlar, gelmeyin gelmeyin. Gel lan buraya, işini bitireceğim senin, gel buraya.
Bebek Tepegöz koru beni, solunda solunda koru beni. Kanka koruyorum işte koruyorum, ben ne yapayım?
Şimdi işini bitirdim.
Hayır Ali kardeşim Hı, adamsın sen bebek Tepegöz, adamsın.
Eyvah, bütün adamlar öldü. Yaklaşmayın, yaklaşmayın, yoksa şey yaparım ya, havaya ateş ederim bak.
Sen misin lan kötü mafya? Allah sana.
Kafam. Tamam arkadaşlar, burayı temizledik biz. Orası temiz mi?
Tamam arkadaşlar tamam, her yer temiz. Ben şimdi fakir dedemi çözeceğim burada. Merak etmeyin, çözüyorum şimdi, merak etmeyin.
Helal size çocuklar be, helal olsun. Oh be, iyi oldu, bunları kaşınmışlardı.
Ali korudum, aferin sana.
Beni görmediler. Ben size şimdi yapacağımı biliyorum. Gel bakalım buraya gel. Al ulan sana.
Aa! Hayır Ali neredesin?
Uaa!
Ali, Ali iyi misin Ali? Hayır Ali iyi misin?
Olamaz Ali.
Hayır Ali.
<laughs> Ali.
Ali, Ali. Kalksana ulan Ali. Soruyu cevapla, uyuyor musun sen?
Neredeyim ben, neredeyim? Vuruldum ben.
Evet, sınıfımızda uykucular var. Birazdan benden dayak yiyecekler.
Öğretmenim kusura bakmayın, çok değişik bir rüya gördüm.
Şuna bak, derste rüya görüyor.
Ne gördün evladım, anlat bakalım.
Öğretmenim siz komutandınız, biz de sizin özel timinizdik. Beraber savaşa gittik.
Devam et, devam et sonra. Ne? Ben komutan mıydım gerçekten?
Evet öğretmenim komutandınız. Ben savaşta vuruldum sonra.
Bana bir şey oldu mu? Ben vurulmadım değil mi?
Baldi'ye bak ya, rüyada bile kendini düşünüyor.
Sonra ne oldu? Sen anlat anlat hadi anlat.
Ya işte kötü mafyalarla falan savaştık işte. Arkadaşlar nasıl savaştılar ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Siz savaşmasını beğendiniz mi? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere, tamam mı? Bay bay.